Örgüte yayılamadı. Eski kadrolar, eski anlayış böyleydi. Ama şimdi geçmiş genel başkanların hepsine de saygılarımı sunuyorum ama bu genel başkanın hakkını da vermek lazım. Halkla buluştu. Bizi halkla buluşturdu. O zaman halkla ilgili olan bu ilgiyi yaşatacak siz delegelersiniz. Kılıçdaroğlu sadece bunun mimarı, emekçileri sizsiniz, biziz. Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi Bağcılar Örgütü her dönem demokrasiyi en işleten ilçe örgütü olmuştur. Artısıysa eksisiyle, başarıyı da başarısızlığı da asla hiçbir ilçe başkanıma, hiçbir yöneticime yüklemem. O işte benim de payım vardır derim ve bugün olduğu gibi o sorumluluğa kellemi koyarım, kellemi. Şimdi size soruyorum. Şimdi size, sizden şu bilgiyi rica ediyorum. Bu A K P iktidarının baskılarına biz çöken bir ilçe başkanı mı istiyorsunuz? Onu yerle bir eden bir ilçe başkanı mı istiyorsunuz? Çok fazla kişiselleştirmeyeceğim. Bir söz vardı, dilimin arkasına sakladım onu. A K P belediye başkanı benim hedefim. Benim hedefim İsmail Kermaz abim değil. Burada biz omuz omuza çıkacağız. Göstereceğiz hepinize omuz omuza çıktığımızı. Benim hedefim Bağcılar'da her sokakta gerici örgütlenmeye maddi destek bulan Lokman Çağrıcı'dır. Kendisi benim geleceğimden korkmaya başlamış bile. İstişare toplantılarının hepsine katıldım. Hepsinde de meydan okudum. Hepsinden de hesap Sordum. Belediyenin karşısında altı yüz bin dolar rüşvet aldığı petrolü de huzurlarınızda teşekkür edeceğim. Orhan Utan'ın açtığı mahkeme davalarıyla kazandık. Niye yetmiş altı bin oy aldın da seksen bin oy almadın diyenlere soruyorum. A K P'nin yolsuzluğuna delil mi istiyorsunuz? Bağcılar Belediyesi'nin karşısındaki mezarlığın önüne gidin. Orada bir petrol var. O petrol niye işlemiyor? O petrolü kim kapattırdı? O petrolü Zeki Çetin ve arkadaşları kapattırdı. Feyzullah Kıyıklı'ya söyledim. Ağa babaları da oradaydı, bakanları da oradaydı. otuz sekizinci istişare toplantısıydı. Şahitlerimden biri de Sayın Bayram Ali Çeşmeci'dir. Kendisi de buradadır. Dosyayı önüne fırlattım. Sayın Adnan Uygur da buradadır değil mi Sayın Başkanım? Şahit misiniz? Dinden, namustan, ardan bahsetti. Sanki bizim namusumuzu, dinimizi biz o fetvazdan öğrenecekmişiz gibi oradaki cemaate usul anlattı. Dosyayı elime aldım. Kürsüye çıktım. O otuz sekizinci istişare toplantısının kitapçığını da Adnan Başkanım iyi bilir. Yayınlayamıyor.